İsa dayı, Hakan önden.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
İşgalci İsrail'in Filistin'de on yıllardır devam ettiği sistematik işgal ve zulüm yedi Ekim'den bu yana daha da şiddetlenerek tam yüz altmış bir gündür soykırımdan başka hiçbir kelimeyle anlatılamayacak boyutlarda bütün dünyanın gözü önünde devam ediyor. Gazze'ye insani yardımın girmesine de izin verilmiyor. Filistin'in her gün binlerce tır yardımına ihtiyacı varken günde üç beş tırın girmesine izin veriliyor. Gazze'ye giren üç beş tırın getirdiği yardıma ulaşabilmek için bekleyen kalabalığa dahi saldırılar düzenleniyor. Gönlü ve duası Filistin'in yanında olan vicdan sahiplerinin ise en büyük silahlarından biri boykot.